Herkese selamlar. Ben gayrimenkul danışmanınız Berkay Uyar. Yeniden bir aradayız. Mükemmel bir villaya geldik. Şu anda Yeşilkent bölgesindeyiz. Bölge çok kıymetli bir bölge. Denize de oldukça yakın. Yine etrafımızda bir sürü ağaç var. Yeşilliklerin içerisindeyiz. Kendi bahçemizden ayrı da yeşilliklerin içerisindeyiz. Drone görüntülerinde görürsünüz zaten. Denize doğru ağaçlar gidiyor ve denize yürürken yürüyüş yolu da çok güzel. Ve gerçekten buradan 3-4 dakikada sahile çok rahatlıkla yürürsünüz. Çok büyük bir bahçe alanımız var. Bu da çok kıymetli. Yeşillikler içerisinde hazır peyzajı yapılmış durumda. Zeytin ağaçları, limon ağaçları. Burada yine peyzaj çalışmaları mevcut. Ayrıyetten çok geniş yine verandamız var. Dilerseniz eve doğru bir ilerleyelim. Dışarıda da bir tane depomuz var. Onu da görmüş oluruz. Bu şekilde bahçe alanı da devam ediyor. Oldukça geniş verandamız da evin etrafını dolaşıyor. Hem burada girişimiz var, hem de o biraz önce benim açılışı yaptığım noktada bir bahçe girişimiz var. Burada da bir depomuz var. Göstermiş olayım. Bahçe araç gereçlerini buraya koyarsınız. Çim biçme makinesi vesaire vesaire gibi. Burası da zaten müsait oldukça. Dilerseniz evin içine yavaştan girelim. Kullanılan malzemelere, işçiliğe kefilim. Gerçekten görüntülerde de anlayacaksınız. Çok düzgün bir ev ve şık aynı zamanda. Tasarımsal anlamda da bizi gayet memnun ediyor. Kapının renginden, televizyon ünitesinin renginden duvarlara kadar her şey birbiriyle çok uyumlu. Çelik kapının arkasında bir vestiyerimiz var. Salonumuz bu şekilde bahçeye açılıyor ve yine yeşillikleri görüyorsunuz. Bu da çok hoş. Geldik mutfağa. Mutfağımız gerçekten devasa bir mutfak. Yani şu tezgahın boyutu zaten gayet belli oluyor. Buraya bir ada belki düşünebilirsiniz bölmek amaçlı. Gerek var mı yok mu o sizin zevkinize kalmış. Şu anda hani ankastre setinin, fırının mikrodalgasının içinde hali hazırda kurulu olması da avantaj ki zaten Beko marka. Bu da bizi aslında memnun ediyor. Yine zemin katta bir tuvaletimiz var. Dilerseniz üst kata çıkalım. Evet, geldik ikinci katımıza. Burada ortak bir tuvalet banyomuz var ve oldukça geniş, aynı zamanda da çok şık. Yani fayanslardan dolaplara kadar hepsi özenle seçilmiş. Buyurun, geldik bir yatak odamıza. Burası da gayet ideal bir büyüklükte ve bir adet balkon var. Yine balkon da o bizim yeşillikler içerisinde gördüğümüz bahçeyi görüyor. Bu da çok güzel. Hemen diğer odamıza geçelim.
Geldik ikinci odamıza. Yani panjuru açmadım burada, hani orası açıktı. Bir de kapalı hali görünsün mahiyetinde. Panjurlarımız otomatik, kumandalı. Yani uzaktan kumandayla da açıp kapatabilirsiniz. Rahattır. Üst kata çıkalım şimdi. Evet, geldik üçüncü ve son katımıza. Burada da bizi bir oda karşılıyor. Bu odamızın böyle bir giyinme bölümü ayrılmış. Dolaplar hazır. Dolaplar da oldukça büyük, yeterli. Burada bir ebeveyn banyomuz var. Burası da aynı aşağıdaki banyo gibi tasarımı. Yine çok şık. Burada bir mutfak tezgahı, mutfak dolapları konmuş. Hani teras için düşünülmüş bu ama siz farklı bir şey düşünebilirsiniz. Farklı değerlendirebilirsiniz, kaldırabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Onlar size kalmış. Hali hazırda yapılmış bir şey. Terasımız ne çok büyük ne çok küçük. Orta seviye, orta genişlikte bir teras ve yine burası da iki cepheyi görüyor. Gördünüz, izlediniz. Evimiz çok geniş bahçeli ve aynı zamanda tasarım anlamında da çok şık bir ev. 3+1 açık Amerikan mutfaklı ama istenirse bölünebilecek durumda. Mutlaka konum olarak da değerlendirmeniz gereken bir yer. Söylediğim gibi denize 3-4 dakika yürüyerek gidebilirsiniz ve yürüyeceğiniz yol da çok keyifli bir yol. Gireceğiniz deniz de çok güzel bir deniz, temiz, sakin, sahili güzel, taşlık değil, kumluk bir sahil. Onun için bunları mutlaka göz önünde bulundurun ve beni en kısa sürede aramayı unutmayın. Telefon numaram ekranda yazıyor. Diğer iletişim bilgilerim de açıklama kısmında. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Will I ever make you see? Will I ever make you see? That somehow. Will I ever make you see?